Evet arkadaşlar, dediğim gibi bakın çitler aynı yerde. Birinci bölümü izlemediyseniz izleyin. Kayıtlar aynı yerde. Bu adam halen daha burada. Ne yapmaya çalıştığını bilmiyorum. Gece 5. Gece 5 tehlikeli oluyor. Kardan adamlar geliyor gece 5'te. Gece 10'da kardan adamlar geliyor, karıştırdım. Gece 5'te kurabiye adamlar geliyor arkadaşlar. 15'te de güvenlik hayvan adam geliyor. Kurabiye adamlar birazcık zor, fazla zor değil. Yani sizin de öldürebileceğiniz bir şey. Şurada bak. Bak. Bakın çok kolay ölüyorlar. Çünkü hepsi bir sonra bile öldüremez. Ama sonra korkuyorlar birazcık. Herhalde ben bir önce hayvan arkasında var. İçeri girmek en iyisi. Aha, bir kişi yardım istiyor. Önceki videoda da yardım istemişlerdi. Yardıma da gidiyoruz arkadaşlar şimdi o kişiye. Bakın oradan bir kişi gidiyor. Yardım. Ben şimdi de gidiyorum. Az önce ben gitmemiştim. Yardımda insanları, ay zombileri öldürüyoruz. Cidden güzel oluyor. Sonra bize bunu veriyor. Bunu almak zorundayız. İşimiz diyor. Tamam ya, buradan gidebiliriz gel. Ben ne alayım? Ben ne alsam ki? Bizim adam buraları geliştirmeye başlamış. Arka kapıdan gireceğim. Bunu ne yapalım? Bunu buraya koyalım. Kapı demirden olsun tamam.
Hemen bir şey ürettim. Geldi. Hemen ne üretelim ya? Bir şey üretemiyorum herhalde. Akşam oldu. Epey şeyler izleyeceğim. Kayboldu. Belki ben de böyle bir kaybolurdum. Bu gece bölgede duracağım. Hep diye ben dışarıdayım ki. Ölsün zaten faydası yok size. Ölme. Faydan yok size. Ölsün bırak. Ölsün. Elleme. Ölecek. Ölsün. O kadar silah var. Bir şey yapamıyor. Faydası olsun da. Tüm parayı harcıyor. Elleme. Elleme. Tüm parayı bu hayvan harcıyor. El. Faydası fazla yetiyor sana. Seni öldürmesi lazım, ben de öldürmesi. Öl artık öl. Beni mi sanıyorsun? Sen gece bütün yerleri sanıyorsun. Sonra direkt çıkacaksın. Daha yeni başlıyor burada. Al. Seni öldüreceğim abi. Öldüreceğim bu gece. Aa, kapı açıldı, gece oldu. Ben yapmadım. Ama bölgeye çiziyorlar yakında. Ay öldürmek istemiyorum. Ben artık istemiyorum bunu öldürmek. Öldü kaldı.
Çok yavaş oldu ben. Baba hiç üzülmedim. Tüm parayı harcıyorsun lan. Aldım seni kurtaracağım. Seni mi kurtarırım? Hayatımda olmaz. Hasan sadece bende durdu. O seni kurtarmayacak. Dur. Tüm parayı harcıyor, ne yaptın? Umarım artık tüm parayı harcamaz. Böyle yakalanmıştı. Güzelliği göstereceğim, sonra göstereceğim, video bitecek. Zaten hesabım var ya, hemen videoyu göstermeyelim hemen. Arkadaşlar rozet yapmışım hemen. Bakayım ne yapmışım. Aa, bunu yapmışım. Hayatı geri döndü. Neyse hemen size bu dükkanı göstereceğim. Turuncu var. Ha, açılsın. Bakın. Kesme tahtasıyla vuruyor. Yarı canı iyileşiyor. 4 tane bandajla başlıyor. Gece yavaşça iyileşiyor. Diğer oyunculara bandajla iyileşerek sağlığını kazanıyor. Bunun başlangıç yazısını anlayamadım. Bu maksimum sağlık falan diyor. Bronz bir varmış. Hızlıca vurmasını da sağlıyor. Hasarı engelliyor %10. %11 daha fazla hasar vuruyor saniyede.
Malzemeyi parçalayabiliyormuş. Ben bu olurum belki. Yakın dövüş silahı. Bu güzelmiş. Bilmiyorum kapısı. Bu karakter bayağı iyi. Bence bu oyuna girdiğiniz karakter alacaksanız bu olun. Gece görüşü artıyormuş. Yakın dövüş silahları 32 daha fazla hasar veriyor. Düşmanın saldırısından kaçma olasılığı 22 daha fazla, daha hızlı yürüyor. Düşman bize hasar vurduğunda yürüme hızı da 19 oranı aldı. Ha, sonuncu ırkta bu. Daha hızlı silah yeniden yüklüyormuş. Mermilerin ateşte kullanılmayacağı dair ona olasılık. Tamam bu. Ben alacağım karakteri belirledim arkadaşlar. Siz de belirlediyseniz videoyu kapatıyorum artık. Bay bay.